Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili İkizler Burcu için tarot kartlarımı hazırladım. iki bin yirmi bir yılı için aşk, sağlık, kariyer, finansal maddi durum, e, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebekle ilgili açılımlarımızı birazdan yapacağım. Bakalım, eğer ki bu videoyu şu anda karşınıza çıktıysa ve izliyorsanız enerjisel olarak demek ki bu videodaki bir mesaj alacaksınız. Aşk hayatınızla ilgili, sağlıkla ilgili ya da bebekle ilgili gibi düşünüyorum. Hani birini çok fazla düşünürüz, çok fazla anımsarız, bir anda karşımıza çıkar ya, işte enerjisel bir şey. Şu anda bu videoyu izliyorsanız da kendinize çekmişsiniz gibi düşünüyorum. Ben sırayla hepsine açılımlarımı yapacağım. Bu tarzda ve ikili tarotlar, ikili kahve falları, yüzlerce videom var kanalımda. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi sırayla hepsine başlayacağım ve bakacağım. İlk önce aşktan başlamak istiyorum ve aklımdaki kişiyle de bitireceğim. İlk önce aşk hayatınızla ilgili İkizler Burcu'nun aşk hayatıyla ilgili e, kartlarımızı karıştırıyorum. İkizler Burcu gerçekten aşık olunca çok eğlenceli, çok keyifli, karşı tarafa da çok keyif veren insanlar. E, aşk konusunda gerçekten çok iyisiniz. E, bakalım aşk hayatınızla ilgili iki bin yirmi bir yılında kartlarımızda neler çıkacak? Şimdi şöyle bir açalım. Aşk hayatınızda siz düşünürken hiçbir şey, hani böyle şöyle e, var olan bir ilişkinizde herhangi bir konuyu düşünüyorsanız bir problemi karşı taraftan size gelecek bir e, öneriyle birlikte aşk hayatınız değişebilir. E, bir teklif alabilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz. Ya da düşündüğünüz biri varsa o kişi bu ay, bu yıl içerisinde, bu yıl içerisinde size e, bir teklifle gelebilir. Yani çok istediğiniz, çok düşündüğünüz konuyla ilgili bir haber alacaksınız karşı taraftan. Yani bu birlikte olduğunuz insan da olabilir ya da hiç birlikte değilsiniz ama düşündüğünüz kişi de olabilir. Aşk hayatında güzel bir haber ve hep düşlediğiniz şeyi alacaksınız, haberi. E, aşk hayatında bir konuda bu yıl içerisinde bir mücadele etmek zorunda kalabilirsiniz. Yani küçük bir sorun olur, üçüncü bir kişinin varlığı sizi rahatsız edebilir. Bir şey, bir konuda E, aşk hayatında mücadele ettiğiniz bir dönem olacak. E, bir sürede bazı dönemler e, kendinizi aşk hayatında çok iyi hissederken herhangi bir konuda kendinizi kötü hissettiğiniz, böyle inişli çıkışlı hissettiğiniz bir dönem ya da hayatınızda aranıza giren biri, ama bu hani böyle illa üçüncü bir kişi aldatılma olayı gibi düşünmeyin ama belki üçüncü bir kişinin varlığı yüzünden, o etkilemesi yüzünden ilişkinizde küçücük bir sorunla yaşayabilirsiniz ve onun mücadelesini verip onu da çözeceksiniz. Aslında aşk hayatınız güzel çıkmış. Eğer o düşündüğünüz kişi varsa ve şu an daha birlikte değilseniz o kişiden bir teklif alacaksınız ve birlikte olacaksınız ya da sorunu çözmek adına karşı taraftan bir adım atacak. Ee, ve istediğiniz, düşündüğünüz o ermiş kartıyla birlikte istediğiniz şekilde ilerleyecek aslında ilişkiniz. Aşk kartlarımızda bunlar çıktı. Bakalım sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Sağlıkla ilgili kartlarımızı karıştırıyorum.
Şöylece sağlık kartlarımızı. Sağlık kartlarımızda aileden ya da sizinle ilgili bir sağlık sorunu olan bir insan varsa, ki öyle biri çıktı, bu kişi de bir şifalanma söz konusu olacak. Yani tedaviye cevap verecek. Adalet kartı çıkmış. Yani bir tedavi süreci varsa ona karşılık verecek. Olumlu bir gelişmesi olacak bu yıl içerisinde. Psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsanız psikolojik olarak bir denge, bir adalet kartı olacak. Ve yapmanız gereken her neyse bu yıl savaşacak ve onun için adımlar atacaksınız. Kilonuz varsa kilonuzu vermek isteyeceksiniz. Spor yapmanız gerekiyorsa spora başlayacaksınız. Ya da işte hani böyle tedavi ise tedavi gerektirecek. Eğer ki psikolojik olarak kendinizi mutsuz hissediyorsanız mutlu olmaya doğru kendinizi e, hareket ettirmeye çalışacaksınız ve en son kartımız çok güzel çıktı. Şifa, güzel haber, mutluluk çıktı. Sağlıkla ilgili e, yılın genelinde çok güzel, belki bir sağlık sorununuz var. Tahlil sonuçlar çok güzel çıkacak. İşte e, kendinizi mutsuz hissediyordunuz, çok mutlu bir şekilde devam edecek. Çok güzel bir kartla da sağlık kartlarımız e, bitti ve bence şifa ve mutluluk, sağlık, huzur var bu sene içerisinde. Şimdi İkizler Burcu'nun aile hayatı ile ilgili kartlarımızı karıştıralım. Bakalım aile hayatımızla ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Bakalım aile hayatımızla ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Seçiyorum hemen dört tane kartımızı. Aile hayatında bir kişi eğitimle ilgili olabilir, işiyle ilgili olabilir, bu ilişkiyle ilgili olabilir, bir e, savaş verecek ve yeni bir e, adım atacak. Yeni bir şey yeşertecek böyle. E, ilişkiyi toparlayacak, e, işle ilgili çok büyük bir başvuru yapacak, işte karşılığını almaya başlayacak, bir eğitime başlayabilir. E, hayatı sorgulayacaksınız siz ya da aileden biri. Yani e, sorgulayacaksınız. Elimde olanlar bunlar ama ben daha na- neler yapabilirim? Daha sorguladığınız ve sorguladıktan sonra yapmanız gerekenlere belki karar vereceksiniz. Daha çok emek verdiğiniz, ailenizle ilgili maddi manevi konularda çok daha fazla emek verdiğiniz ama emeklerin de karşılığını alabildiğiniz e, güzel bir yıl olacak. Güçlendirecek bu yıl aile hayatında da yaptığınız her şey size e, geri dönüşüm olarak çok daha iyi olacak, daha iyi gelecek. Kartlarımız güzel çıktı. Aile hayatını güçlü bir şekilde, güçlü, mutlu, sağlıklı, huzurlu anlamında devam edeceğiniz bir yıl. İnşallah da öyle olsun. E, finansal ve maddi konularda bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Finansal ve maddi konularda kartlarımızı karıştırıyorum. Şimdi kartlarımızı şöyle yavaşça çekiyorum.
Finansal ve maddi konularda iki tane kartımız geldi. Bu bizim şansımız diyorum ve alıyorum ikisini de. Ee, yine aynı kart. Finansal ve maddi konularda e, yapmanız gerekenleri yapacaksınız ve karşılığını gerçekten toplayacaksınız. Sonrasında stres yapmadan böyle rahat, relax bir şekilde, evet yine çalışıyorsunuz. Yani şöyle, evet kazanacaksınız. Evet çok çok dert etmeyeceksiniz bir şeyleri ama yani böyle boşa, hani bir yandan bir her yerden bazen böyle <laughs> fazla fazla paralar gelir ya, öyle değil de biraz çalışarak e, paralar gelecek. İlk başta belki ama sonra bir kart, yani büyücü kartı e, bir dönem gelecek ki belki yılın ilk yarısında çalışarak, emek vererek, çok strese girmeden ama emeğinizi vererek karşılığını toplarken bir anda döngüsü değişebilir ve çok daha kolay bir şekilde para kazanabilirsiniz. Ama e, bu parayı kaybetmemek için, üzülmemek için dikkat etmeniz gerekir. Çünkü hani böyle bazen haydan gelen huya gider derler ya, çok e, hızlı bir şekilde para kazanırsanız eğer hızlı bir şekilde harcamamaya dikkat edin. E, bir yerden çok kolay para kazanırsanız, hani emek verdiğiniz paraları toplayacaksınız. Hani öyledir ya, çok çalışınca parayı harcamak zor olur. Ama bir yerden ekstra böyle birden bol bir para gelirse bunu kaybetme, bunu harcama eğilimi içerisinde olabilirsiniz. Aman dikkat diyelim. Ee, finansal ve maddi konularda kartlarımız bunlardı. Bir de iş ve kariyerle ilgili kartlarımızı karıştıralım. Sizin işiniz olabilir, eşiniz, çocuklarınız olabilir. İş ve kariyer hayatı ile ilgili bakalım kartlarımızda neler çıkacak. İş ve kariyer anlamında e, aslında çalışan, belki para kazanan, kazanabilecek e, donanıma sahip olan ama ya işinden mutlu olmayan birisiniz. E, iş hayatınızda bir şey dertleniyorsunuz. Ya, ya aldığınız para çok tatmin etmiyor olabilir ya sizi e, işte üzen, sıkan bir durum var. Bazen bunu şey yapacaksınız, umursamaz bir hale getirip bazen dert haline getireceksiniz. Hani bazen böyle e, hayat zorlar ya, çok büyük bir sıkıntı değil ama siz onu e, böyle biraz ara ara dert edeceksiniz. Bir, bir dönem daha da kafaya takacaksınız, sorgulayacaksınız ama iş ve finansal anlamda o kafaya taktığınız her neyse bu yılın sonuna doğru belki çözülecek. Eğer ki daha iyi bir iş istiyorsanız belki düşüneceksiniz, belki üzüleceksiniz, ayrılmak istemiyorsunuz ama kendi kariyeriniz için daha iyi olması gerektiği için ayrılık kararı alabilirsiniz ama daha iyisi olacak. Sizi üzen birileri vardır, hakkınızı yiyen biri vardır. Karşılığında e, bence e, herkes adaleti bulur, kazanacaksınız. Sonrasında değişecek döngü. E, yılı kazanan ve huzurlu bir şekilde finansal ve maddi anlamda, finansal ve kariyer anlamında daha doğrusu kazanan biri olarak bitireceksiniz. Ama dediğim gibi bir şey ya mutsuz ediyor işinizde, maddi ya da manevi olarak küçük sorunlar olabilir. E, o konuda şanslı bir döngüye gireceksiniz. Değişecek bu işin seyri. İnşallah sizler için en hayırlısı olur. Bebek isteyen ikizler burcu için bakalım bebek kartlarımızda neler çıkacak.
E, aile hayatına bakmıştık. Burada bebek kartlarımız, bebek isteyenler için. Sonra da en son olarak aklımdaki kişiyle ilgili kartlarımızı açacağım. Şimdi bebek kartlarımızı seçiyorum. Bakalım bebek kartlarımızda neler çıkacak. Bebek kartımızda ailedeki erkeğin e, normalde ilişkide çok büyük hani böyle e, karşı tarafa eşini büyülediği, her şeyi doğru yapan bir insan ama bu erkeğin üzüldüğü bir durum var. İşte bebekle ilgili belki bir problem, bir olmama, herhangi bir durum varsa üzüldüğü bir durum var ama belli etmiyor karşı tarafa belki de. Ee, kadın da kendi dünyasında çok büyük bir mutluluk ve tılsım kraliçesi haline gelecek. Yani bu, bu durum üzüyor ama sonrasında şöyle bir döngüye değişecek. Bu kart çıkınca e, büyük mutluluk, huzur, kendi dünyasında istediği şeyi elde etmek gibi olur. Bu kadının bu şekilde çıkması bir bebek haberine e, bence yol. Yani her zaman bebek kartında bebek, yani kartlarda bebek çıkmak zorunda değil. Mesela bu kartta da bir kadının çok büyük mutluluğu. Demek ki yılın başlarında e, erkeğin çok üzülüp dertlendiği bir durum. Sonradan bebek kartı seçtiğimiz için bebek için yorumlarsak bunu. Sonrasında bebek haberiyle birlikte ve kadının işte e, kendini kraliçe gibi hissettiği, büyülendiği mutlu bir sonla bitecek. Bebek haberi alacak diyebiliriz. Ama erkeğin üzüldüğü ve yılın başında biraz dert ettiği bir durum olabilir. Sonrası bence inşallah isteyen herkesin bebeği olsun. Bebek kartları çıkmasa bile bence bebeğin olacağı çıktı kartlarımızda, inşallah hayırlısı olur. Aklımdaki kişiyle ilgili kartlarımızı açalım. Bakalım aklımızdaki kişiyle ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Aklınızdaki kişiyle ilgili büyük bir kutlama yapabilirsiniz. Eğer ki bu bir ilişkide olduğunuz bir insansa, bu insanla e, mesela evli değilseniz evlilik kararı alabilir, onun kutlamasını yapabilirsiniz. Hayatınıza henüz girmemiş biri ise bu kişi hayatınıza girebilir ve büyük bir aşkın kutlamanın başlangıcı olabilir. Aklınızdaki kişi partner olarak düşünmüyorsanız belki o insanın bir terfisi, bir bir şeyi, bir kutlama yaşanacak. Bu kişiyle bağlantılı bir kutlama yaşanacak ve aklınızdaki kişi hayatında güzel, muhteşem, parladığı, kendini en iyi hissettiği bir döneme girecek. O kişi için bu yıl e, ve inanılmaz güzel haberler alacaksınız bu kişiyle ilgili. Yani bu kişiyle ya birlikte çok mutlu olacaksınız ya da işte zaten belki aklınızdaki kişi, eşiniz, hayatınızdaki kişi. Hep böyle büyük bir mutluluk, büyük bir haber, büyük bir kutlama çıktı. Hep güzel çıktı kartlarımız şansa.
Bakın e, aklınızdaki kişi bu sene içerisinde çok büyük güç elde edecek. Ya ilişki anlamında kendini çok mutlu hissedecek bu ilişkinin içerisinde olduğu için. Ama zaten partneriniz değil, belki oğlunuz, belki herhangi biriyle ilgili tuttunuz. Bu kişinin hayatında çok güzel döngüler yaşanacak. Çok güzel bir haber alacak, çok güçlenecek, çok mutlu olacak. Hep onun haberlerini, hep onun kutlamalarını yaşayacaksınız. Ee, inşallah sizin aklınızdaki kişiyle ilgili birlikte sevinip mutlu olacağınız güzel haberler alırsınız. Ee, bu da tamamladık. Önemli olan e, sizin niyetiniz, e, sizin bakış açınız. İnşallah iki bin yirmi bir yılı ile ilgili çok güzel hayalleriniz vardır, hedefleriniz vardır. Onları gerçekleştirebileceğiniz güzel bir yıl olur. Herkesin yapabileceği güzel şeyler vardır bu hayatta. E, sizin de vardır eminim. Hedefleriniz olsun ki e, okunuzu, yani yapabileceklerinizi hedefinize doğru yönlendirin ve yüz olmasa bile doksan dokuz doksan beş yakınlarında bir yere vurabilirsiniz. Vurun ve e, hedefinizi gerçekleştirmeye çalışın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.